Düşecektim ama ya.
Sizin çocukluğunuz nasıl geçti?
Vallahi bizim çocukluğumuz hep sokaklarda oynayarak geçti yani. Tabii cep telefonu yok, tablet yok, hiçbir şey olmadığı için biz sokakta büyüyerek gezdik.
Sokakta yakan topla, bisiklete binerek, paten kayarak. Hem iletişim hem kilo alımı, arkadaş edinmek, sosyal bir takım kavramların gelişmesi tabii ki zayıflıyor ama çağımız bu, yapacak bir şey yok.
Böyle kestirip atmak hem gelenekselleşen oyunlar hem de yeni nesil için yapılan en büyük hata. Çünkü eskiden sokaklar çocuklarındı. Sokakta büyüyen çocuklarsa bazı yetenekleri daha çabuk elde ediyordu.
Sokakta oynayarak iletişimin daha kolay oluyor. Şu anda tamamen asosyal çocuklar. Çocuklar artık çocukluğunu yaşayamıyor.
İletişim halinde olmazlarsa ve birbirlerine yakınlık kurmazlarsa ve herkes kendi evinde izole, tablete veya da bir bilgisayar oyunuyla bütün gün vaktini geçirirse çok yalnız bir insan oluşur.
Tombik oynardık, saklambaç oynardık.
Yararını gördünüz mü hayatında?
Tabii ki yani daha çok sosyal oluyorsunuz, daha özgüveniniz oluyor. Yani çocuk kendi yaşıtlarınızla birlikte vakit geçirebiliyorsunuz. Şimdi çocuklar ister istemez eve kapalı büyüyorlar.
Teknoloji hayatımızın her yerinde, özellikle çocuklarımızı çok fazla etkiliyor. Siz kendi çocukluğunuzla kendi çocuğunuzun şimdiki hayatını kıyasladığınızda farkı zaten göreceksiniz. Teknolojiyle birlikte çocuklarımız zannettiğimizden çok daha fazla zarar görüyor.
Ben günümün beş altı saatini e, oyunla geçiriyorum.
Çocuklar kendi aralarında bile doğru düzgün konuşamıyorlar. İletişim çok önemli bir beyin gelişimi. Çünkü bu iletişim sayesinde duygularımızı ifade edebiliyoruz, öğrenebiliyoruz. Hiçbir iletişim yok ve bu aslında tehlikeli bir şey.
E biz çocukluğumuzda yakar top oynardık, saklambaç oynardık. Şu ağaçta büyüdüm ben özellikle. O ağaca tırmanırdık. E, misket oynardık. Özgüven gelişmesine neden oluyor. Paylaşımı öğreniyorsun. E, devamlı anne babanın koruması olmadan kendi ayaklarının üstünde durmayı öğreniyorsun.
Tablette daha iyi zaman geçiriyorum.
Doğayla iç içe olmak zaten çocukların da doğasında var. Hangisi toprağa basıp koşmaktan hoşlanmıyor ki? Anne babalara düşen görev bunu fark etmelerini sağlamak.
Bilgisayar oyunları gözünüzü daha sulandırabiliyor yani. Nedir adı daha kötü bizim için. Şey, yakan topla daha doğa, doğal oynuyoruz ve böyle koşma, ko- koş, koşmayı sevdiğimiz için. Bilgisayarda pek oynamıyorum ben. Dışarıda oynamayı daha çok seviyorum.
Lütfen çocuklarınızı hafta sonları <laughs> ormana götürün, parka götürün.
Bizim çocukluğumuz yakar top, istop, seksek oynayarak geçti. Şimdiki çocuklarsa ellerinden bilgisayarı, tableti düşürmüyor. Ama her şeye rağmen hala o oyunları yaşatmaya niyetli insanlar da var.